Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle nefis bir kokostar pasta yapacağız. Yediğinizde göreceksiniz, bir daha hazır almaya gerek duymayacaksınız. Bol hindistan cevizi gerekli, evinizde bulundurun. Ne zaman isterseniz sık sık yapın. Yapılışına geçelim. Bir paket 60 gram bitter çikolatayı, bir paket yağın yaklaşık 5'te 3'ü kadar 160 gram tereyağında mikrodalgada erittim. 3 yumurtayı 1 su bardağı toz şekerle köpürene kadar çırpıyorum. İçine erimiş tereyağı ve çikolatayı koyuyorum. Biraz karıştırıp 2 yemek kaşığı kakao ve 1 çay kaşığının yarısı kadar tuz koyuyorum. Daha sonra 1 su bardağı un ve 1 kabartma tozunu eleyerek ilave ediyorum. Tüm malzemeleri önce biraz mikserle sonra da spatula ile karıştırıp kalıba döküyorum. Ben hazır kalıp kullandım arkadaşlar. Siz yağlanmış dikdörtgen borcama dökebilirsiniz. Böylelikle pastamızın alt tabanını hazırlamış olduk. Un bir su bardağı kullanacağız arkadaşlar. Fakat dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bayağı dolu koydum. Yani bir su bardağından sanki bir parmak daha fazla gibi olması gerekiyor.
Şimdi bence en lezzetli, bol hindistan cevizli orta kat sosun yapımına başlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı sütü sos tavama alıyorum ve biraz ısıttım arkadaşlar. Yarım su bardağından bir parmak fazla toz şekeri ilave ediyorum. Siz 1 su bardağı şeker de kullanabilirsiniz. 6 yemek kaşığı irmik koyuyorum. Biraz karıştırıyorum. İrmik kıvam almasını sağlayacak ve 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. En son 2 su bardağı hindistan cevizini koyup ocağa alıyorum. Ocakta çok kalmayacak. İrmik ve hindistan cevizi sütü çekene kadar birkaç dakika yeterli arkadaşlar. Kekim pişti. Üzerine yarım su bardağı süt döküyorum arkadaşlar. Biraz yumuşasın diye. Bir su bardağı çok gelecekti. Hepsini kullanmadım. Ve hazırlamış olduğum hindistan cevizi karışımı üzerine yayıyorum.
Buzdolabına kaldırıp en üstteki çikolata sosun yapımına geçiyorum. 2 paket kremayı tavama alıyorum. Yine 1 paket bitter çikolatayı koyuyorum. Ocağa alıyorum. Çikolata eriyince kıvam vermesi için 1 paket üçü bir arada koydum arkadaşlar. Birer yemek kaşığı da kakao ve çikolatalı pudingden koydum. Bunları koyarken çekim yapamadım. Sonradan size göstermek istedim. Ve sosum gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamda hazır. Dolaptan çıkardığım kekimin üzerine çikolata sosunu döküyorum ve her tarafına yayıyorum. Tekrar dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Bir gece dolapta bekleyecek. Sabah size sunum yapacağım. Sabah oldu, hayır oldu. Kekimi dolabımdan çıkardım. Kuş cıvıltıları eşliğinde bölüp size ikram edeceğim. Nefis bir pasta arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli. Yaptığınızda göreceksiniz ve vazgeçemeyeceksiniz, inanın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.